Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve Gençlik ve Spor Bakanlığı Kamu İşleri Toplu İş Sözleşmesi'nde gelişmeler var. Biz de sizlere bunları videolaştırmak istedik. Kamu Çerçeve Protokolü sonrası bize en çok sorduğunuz sorulardan biri bizim sözleşmemiz ne zaman olacak arkadaşlar? Biz de aldığımız bilgi ve haberleri size videolaştırmaya ve haberleştirmeye devam ediyoruz. Yaklaşık şu an kamu kurumlarında iki yüze yakın toplu iş sözleşmesi bekleniyor arkadaşlar. Yani iki yüzden fazla kurumda toplu iş sözleşmesi bekleniyor ve bunların hepsini size teker teker çıktığı anda videolaştıracağız, haberleştireceğiz. Geçtiğimiz günlerde dün yine Türkiye'de ilk kez sizlere sunduk. Tarımsal Destekleme Kurumu Kamu Çerçeve Protokolü sonrası toplu iş sözleşmesi imzaladı. Onun iki ayrı videosunu yaptık. Kanalda vardır ve web sitemiz memurlar haber nokta com'da da haberleştirdik. İki tarafta da bunları bulabilirsiniz. Ve önümüzdeki günlerde de üç büyük kurumda da yakın zamanda toplu iş sözleşmesinin çıkması bekleniyor. Önce kamu çerçeve protokolüne bakalım. Taban maaş on beş bin T L üstüne yüzde kırk beş zam verilmişti. iki bin yirmi üç ikinci ay yüzde on beş maaş zammı, iki bin yirmi dördün birinci ay yüzde on maaş zammı, iki bin yirmi dördün ikinci ay yüzde on maaş zammı verilmişti ve üstüne enflasyon aşarsa bu rakamları orada enflasyon farkı verilecekti. İkramiyeler otuz artı otuz olmuştu. Mayıs ayı ek ödemesi üç bin altı yüz yirmi beş T L olmuştu. İş birimleri birinci grup yüzde altı, ikinci grup yüzde beş, üçüncü grup yüzde dört ayrılmıştı. Bu gruplar kamu kurumlarının kendi toplu iş sözleşmelerine bırakılmıştı. Yani kurumların kendi toplu iş sözleşmelerinde hangisi, kim birinci grup olacak, kim ikinci grup olacak, kim üçüncü grup olacak, kurumların kendi inisiyatifine bırakılmıştı. Onlarda da toplu iş sözleşmelerini bekliyoruz arkadaşlar. Orada belli olacak. Sosyal yardım bin beş yüz doksan beş T L olmuştu. Hizmet ya-, e, zammı on beş T L brüt, net on T L olmuştu. Yılbaşına ona göre hesaplarsınız. Yani atıyorum beş senelikseniz elli T L hizmet zammınız olacak net. Giyim yardımı yedi yüz T L artı yüzde kırk beş zam olmuştu. Gece zammı yüzde sekizden saat yirmi ile sıfır altı saatleri arası olmuştu. Fazla çalışma ücreti yüzde yetmiş olmuştu. Yemek yardımı net doksan beş T L olmuştu net. Şehit yakını çıplak ücretin yüzde onun ek ödeme almıştı. Bu da yaklaşık bin beş yüz T L civarı ediyordu arkadaşlar. yüzde yirmi yedi vergi diliminde ise bin üç yüz elli T L civarı ediyor ek maaş. Toplu iş sözleşmelerinin yürürlük başlangıç tarihi ile imza tarihleri arasında oluşacak ücret ve diğer tüm ödemelere ilişkin farklar kurumların bütçe imkanları göz önüne alınarak geciktirilmeden ödenecekti. Tabii ki kurumların kendi toplu iş sözleşmeleri bekleniyor. Ona göre hesaplanacak bunlar. Toplu iş sözleşmeleri Sağlık Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı on sekiz nolu İş Kolu ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın önümüzdeki günlerde imzalanması bekleniyor. Edindiğimiz bilgilere göre bu ay içerisinde birçok kurumda yukarıda kamu çerçeve protokolünün hemen hemen aynısı olmakla beraber çok küçük nüanslarla büyük kurumlarda toplu iş sözleşmeleri önümüzdeki haftadan itibaren imzalanması bekleniyor. Bilginiz olsun. Yani önümüzdeki hafta sizi toplu iş sözleşmesi bombardımana tutacağız. Bilginiz olsun. Kurumlarda hızlı bir şekilde birçok kurumda toplu iş sözleşmesi gelecek arkadaşlar. Bu bilgiyi verelim. Tüm kurumların iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört toplu iş sözleşmelerini en hızlı şekilde hem haber hem de video yapacağız. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar.
Dediğim gibi bu hafta içerisinde Sağlık Bakanlığı'ndan, Gençlik ve Spor Bakanlığı on sekiz İş Kolu'ndan ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yeni toplu iş sözleşmelerini bekliyoruz. Eli kulağında, bilginiz olsun arkadaşlar. Diğer kurumlarda da aynı şekilde. Bu ay birçok kurumda toplu iş sözleşmesi gelecek ve hepsini size teker teker hem video yapacağız hem de haber yapacağız. Kaçırmamak için kanala abone olun, bildirim zilini açın ve bir de videonun altında bulunan Instagram sayfasını Kamu İş Haberi tıklayın. Linkten ve Instagram'dan Kamu İş Haberi takip edin arkadaşlar.